Allah'ın aslanı Hazreti Ali radıyallahu anh bir gün cemaate hutbe veriyordu. Cemaat pür dikkat ve derin bir sessizlik içinde mübarek sahabeyi dinliyordu. Hazreti Ali şöyle buyurdu. Ey Allah'ın kulları! Ölümü düşünün. Ondan kurtuluş yoktur. Dursan yakalar, kaçsan yetişir. Şimdiye kadar onun sırtını yere getiren bir pehlivan çıkmamıştır. Ey Allah'ın müminleri! Kurtuluş isteyin. Çünkü büyük bir tehlike var, hem de korkunç bir tehlike. Uyanık olun. Kabir, ya cennet bahçelerinden bir bahçedir, yahut cehennem çukurlarından bir çukur. Can gözlerinizi açın. Kabir şöyle seslenir. Ben vahşet eviyim, ben kurtlar eviyim. Uyanık olun ey müminler. Bugünün ardından daha çetin bir gün gelecek. O gün, bugün anlatılandan daha zordur. Öyle bir gündür ki küçükleri ihtiyarlatır, sarhoş eder. Süt emziren kadın çocuğunu unutur. İnsanlara sarhoş gibi görünürsünüz. Oysa onlar sarhoş değildir. Bu Allah'ın azabının şiddetinden dolayıdır. Bugün uyanın ey müminler. Yarın pişmanlıkla uyanmak size bir şey kazandırmaz. Anlatılan o günün sonunda bir başka zorlu gün daha vardır. Orada ateş vardır, yani cehennem. Onun ateşi çok kızgındır, derinliği dipsizdir, zincirleri demirdendir. O gün Allah'ın oradakilere rahmeti yoktur. Hazreti Ali'nin bu sözleri cemaatin yüreğine yıldırım gibi düştü. Herkes ağlıyordu. Gözlerinden kanlı yaşlar akıyordu. Müminler dehşet ve hayretle bakıyordu. Ağlayarak Rablerine şöyle yalvardılar. Ey tertemiz canları yaratan Rabbimiz! Bizi o gün elleri kolları bağlı olanlardan eyleme. Bir müddet herkes ağladıktan sonra Hazreti Ali sözlerine şöyle devam etti. Bunun ötesinde bir gün vardır ki orası cennet gibidir. Orası takva sahibi kullara hazırlanmıştır. Artık orada mahzun olmak yoktur. Ve Yüce Allah şöyle buyurur. Gerçekten Rabbimiz Allah'tır deyip sonra dosdoğru olanlara melekler iner. Korkmayın, mahzun olmayın, size vaat olunan cennetle sevinin. Fussilet Suresi otuzuncu ayet. Allah sizlerden razı olsun. Hayrı yaymak ve sevaba ortak olmak için yorumlara amin yazmayı unutmayalım.